Herkese merhaba, tekrar hoş geldiniz. Bugün epeydir ertelediğim bir çizimi yapacağım. Erteliyordum çünkü becerememekten korkuyordum. Ama artık daha fazla ertelemenin bir manası olmadığını düşünüyorum. Beceremezsem de becerememiş olurum bu yolculuğumda. Şu iki resmin tekrarını yapacağım bugün. İlk resmi bir sene önce çizmişim. İkincisini de zaten tarihte göründüğü üzere 29 Eylül'de çizmişim. Uzun olacağını düşündüğüm bir video bu. O yüzden size yine izleme opsiyonları sunayım. Eğer bu sunum bölümünü geçmek istiyorsanız şu zamana atlarsanız benim direkt arada bir konuşarak yaptığım çizim bölümüne geçebilirsiniz. Eğer benim konuşmamı hiç dinlemek istemiyorsanız, sadece çizimi seyretmek istiyorsanız videonun sonuna 2 ya da 3 dakikalık kısaltılmış değil, her zaman yanlış <laughs> söylüyorum, hızlandırılmış bir versiyonunu koyacağım. Onu seyretmek için de şu zaman kodunu atlayabilirsiniz. Şimdi biz sunumumuza devam edelim. Belki olabildiğince kısa tutmaya çalışacağım ama söyleyecek birkaç şeyim olduğu için biraz sürecek bu sunum. Bu örümcek adam çizme sevdası şu resimle başladı. 28 Eylül'de kafadan acaba bir örümcek adam çizebilir miyim diye bir deneme yaptım. Çok fazla uğraşarak çizdiğim bir şey değil bu. 10-15 dakika falan sürmüştür herhalde bunu çizmesi. Bunu çizdikten sonra bir gün sonra bu ikinciyi çizdim. O 28 Eylül, bu 29 Eylül. Kendi kendime o zaman birkaç tane referansa bakarak örümcek adam çizeyim, elimi alıştırayım. Sonra tekrar bunları bir daha çizer ve gelişip gelişmediğime bakarım dedim. Arada çizdiğim Spidey'leri göstereyim size şimdi. Sonra geçen ay bir gün tamamen spontane bir şekilde bilgisayar başına oturup kafadan bir tane örümcek adam çizdim. Çok spontane olduğu için işte ortaya bu çıktı. Yani spontane olduğu için ekran kaydı falan almadım. Çizim epey bir sürdü, sanırım 45 dakika ya da bir saat. Bir saat sürmüştür ben herhalde bunu çizmek. Bunu çizdikten sonra o ilk çizdiğim şeyi hatırladım. Onu açtım ve bunu aslında tamamen tesadüfen ilkini çizmişim. Çünkü rastgele bilgisayar başına oturup çizmeye başladığımda o 4 ay önce çizdiğim bu resmi hatırlamıyordum.
Bu pozu tamamen kafama bir şekilde kazınmış demek ki. İkisini karşılaştırdım ve sonrasında bayağı bir pişmanlık da hissettim. Yani ekran kaydı almadığım için. Çünkü kaydı alsaydım yani bu videoyu direkt o gün yayınlamış olabilirdim. İşte 4 aydaki gelişimim diye koyabilirdim. Bu resim, bu ikisini yan yana koyup DeviantArt'a 4 aylık gelişimim diye, 3 aylık pardon, o sırada 3 ay olmuştu sadece. 3 aylık gelişimim diye DeviantArt'a koydum ve en fazla bakılan ve en fazla like alan resmim oldu. Tamam, belki çok fazla bir şey değil ama benim için bayağı bir yeterli. Neyse dedim, ben de sonrakini yaparız artık. Bir gün sonra yaptığımı yaparım dedim ama bir gün sonra çizdiğime tekrar bakınca o pişmanlığım daha da arttı. Çünkü bir gün sonra çizdiğim resim bu ve bu resimde hiç bilmediğim, öğrenmediğim çok fazla şey var. O da ne? Foreshortening. Yani yaklaşan cisimlerin daha büyümesi, uzaklaşan cisimlerin daha kısalması ama yani bunu sadece teorik olarak bilmek yetmiyor. Bunun ne şekilde olduğu. Yani bir kol mesela şu kol bana doğru geldiğinde tam olarak nasıl, bicep nasıl olur, ön kol nasıl olur, el ne kadar büyür. Yani bunları tamamen kafadan yapacağım. Ve belki de hiç gelişim gösterememiş olduğumu ortaya çıkacak. İşte bundan çok korkuyordum. O yüzden bu videoyu sürekli geciktirdim, geciktirdim ve artık daha fazla geciktiremez hale geldim. Çünkü daha fazla ne öğrenebilirim ki? En fazla bu kadar biliyorum işte. Bu arada şu ilk çizdiğimi şöyle temizledim. Doğru düzgün görünecek hale getirdim. Şu eski çizdiklerimi şöyle bir sol tarafta ya da sağ tarafta hangisi daha iyi olacağına bir türlü karar veremedim. Öyle dursun. Ve o zaman başlayalım. Referansla çizerken sonuçta poz hazır bir şekilde geldiği için o aşama o kadar da zorlayıcı olmuyor. Şimdi ise asıl en zor şey doğru düzgün bir poz ayarlayabilmek. Yani bu aşamayı geçebilecek miyim bilmiyorum. Bu aşamayı geçersem 3 aşağı 5 yukarı fena olmayan bir resim çıkartabilirim. Ama önemli olan işte bu. Bunu yapabilecek miyim? Felaket gözümü korkutuyor.
Şimdi bu örümcek adamımız üst vücudunun bizden uzaklaştığı şekilde çizmek istiyorum. Yani bu uzunluk aynen kalmayacak, kısalarak devam edecek. Zaten işte bunu çizmenin, bu resmi çizmekte bu kadar korkmamın sebebi bu. Bunu nasıl becereceğim bilmiyorum. Deneyeceğim. Benzer bir şey çizeceksem eğer surat biraz daha bize bakacak. Böyle 3/4 olmayacak o zaman. Bunu değiştirelim. Surat biraz daha bize bakacak. Peki surat biraz daha aşağı mı bakacak, yukarı mı bakacak? Nasıl yapalım? Ne dersiniz? Aşağı bakarsa yukarı bakar. Bir daha da dümdüz düz yapalım artık. Ne yapalım? Karar veremedim. Düz yapacağız. Bir de örümcek adam, en güzel stil örümcek adam çizimlerinde hep boyundan ileride çiziliyor kafa. O zaman çok daha güzel bir çizim oluyor. Yani normalden daha oynar başlıklı bir Spider-Man çizimi daha güzel oluyor. Bunu deneyeceğim biraz. Gitgide küçülen yaparsam belki foreshortening'i, yani tamamen kafadan yapıyorum şu an. 1, 2, 3, 4. Acaba oldu mu dersiniz? Deneyeceğiz artık, ne yapalım? Bunu çok fazla aynı yapmışım. Yok. Beceremedik. Beceremedik çünkü şurası olmadı. Nasıl yapacağız orayı o zaman? Nasıl düzelteceğiz? Beceremedik.
Düzeltmeyi deneyelim bakalım. Bacaklar hala çok küçük. Foreshortening'i kafadan yaptığım için bacak bölümü olmadı. Orayı düzeltelim. Şimdi şu bacağın devamı niye yok, değil mi? Şurası o zaman, burası bacağın fırladığı yer olması lazım, değil mi? Doğru. O zaman öyle şuradan bacağın fırlaması lazım. Evet, bunu niye hiç düşünemedik ya? Tabii ki. Bu bacağın biraz daha büyük olması gerekmiyor mu? Ve belki bu elin de biraz daha büyük olması. Fazla mı büyük oldu? <laughs> Şurasının, evet, elle kolla bacak arasında epey bir fark olduğunu göstermek çizimi çok daha güzelleştirecektir. Artık daha fazlasını yapamayacağımı düşündüğüm için bunun üstünden son bir kaslı vücutlu eskiz yaparak bitireceğim işi. Kafayı gerçekten bu kadar şey mi çizdim ya? Elips mi çizdim kafayı bu kadar? Neyse.
Tamamen kafadan yapınca foreshortening'i tabii ki ayarlayamadık ama ne yapalım? Elimizden geldiğince diyelim. Tabii ki bu kol olmadı. Ama ne yapalım? En fazla bu kadar yapabiliyoruz. Şimdi bir ara vereceğim. Epey oldu çünkü. Ara bu hayır, bu sonun değil yani, böyle bırakmayacağım. Çünkü bunun üstünden bir temiz bir şekilde geçip biraz daha presentable bir hale getirmek istiyorum. Bu bacağın bir türlü içime sinmedi. Biraz daha büyüt. Tamam, büyütelim, böyle daha iyi oldu. Böyle daha iyi, evet. Kolu tabii ki beceremedim ama ne yapalım? Kaçıncı defadır aynı şeyi söylüyorum. <laughs> Tamam. Bir ara verelim. Bir saat. Bir kahve içelim. Verdiğim ara süresince bir şey hatırladım. Aslında ben bu çizimde şey yapacaktım. Şöyle bir ufuk çizgisi çizip bu ufuk çizgisinden bana doğru çizgiler çizerek bu çizgiler içinde silindir çizip kolu bu silindir içine atacaktım. Böylece ölçerek bir foreshortening yapacaktım. Hiç unuttum. Hiç aklımdan çıkmış. Bu kadar kötü bir kol çizmezdim bunu hatırlasaydım. Mesela şöyle yapsak, şöyle desek, kolun ilk yarısı burası desek, ikinci yarısı da burası desek, şöyle bir ön kol kalınlığı.
Kesinlikle çok daha iyi olurdu. <laughs> Hay Allah. Niye yapmadım ya? <laughs> Neyse, ne yapalım artık, bir dahaki sefere kısmetse. <laughs> Hay Allah. Ama kol da gerçekten çok kötü ya. Hiç içime sinmiyor. Şuna bak. Yani çok uğraştım yalnız. Tekrar artık bu kadar... Neyse, ne yapalım. Artık son bir temiz layer geçelim üstünden. Bu işi bitirelim. Surat çizmesi, daha doğrusu örümcek adamın suratını çizmesi en zoru. Pek beceremedik bu sefer ama ne yapalım, olduğu kadar. Biraz küçültürsek, <laughs> biraz küçülünce fena görünmüyor. Yeter diyelim. Daha fazla uğraşmak istemiyorum. Daha doğrusu daha fazla uğraşmak haksızlık olacak. Şöyle şu manada haksızlık olacak. 3 ay önce de bu kadar fazla uğraşmış olsaydım o kadar kötü çizmezdim. O yüzden gerçek bir gelişim videosu olmaz o zaman. Hile olur. Yeter artık, çok fazla uğraştık. Bu eli çizmek için aslında şey yapabilirdim, referans alabilirdim ama yani en azından kendi elimi bu şekilde bir yapıp fotoğrafını çekip sonra şey yapabilirdim. Ama hiç referans kullanmamak diye bir takıntım oldu bu seferlik. O yüzden el bayağı bir kötü biliyorum. Ama ne yapalım? Bu seferlik de böyle olsun.
Evet, bu bacak tam iyi olmadı gibi duruyor ama nasıl düzelteceğimi de bilmiyorum. O yüzden böyle bırakıyorum. Büyütsem mi peki acaba? Bak şu bacak ne kadar ince olmuş değil mi? Çok ince yapmışım. Bize doğru olduğu halde bunun çok daha kalın olması gerekiyordu ama ince yapmak istediğim için böyle oldu. Yani büyütüyorum, büyütüyorum, büyütüyorum. Bakalım nasıl olacak. E işte. Yeter canım. Bence yeter artık. Surattaki gölge kalsın mı kalmasın mı bir türlü emin olamadım ama kalsın diye düşünüyorum. Bacaklar çok iyi olmadı tabii ki. Kol rezalet oldu ama olsun. Yani neredeyse 2 saat uğraştım. Yeter, 2 saat uğraşıp haksız bir rekabet eski benle. Çok iyi beceri sonuç olarak belkisi yok. Tabii ki istediğim seviye bu değil. Bundan çok daha iyisini yapmak istiyorum ama bir gelişim olarak kendimi mutlu edebilecek bir seviyedeyim diyebilirim. Siz ne dersiniz? Yani yanlışlarımı, eksiklerimi, ne yapabileceğimi yazarsanız yani çok sevinirim. O zaman bu seferlik de bu kadar olsun. Video hoşunuza gittiyse beğenilerinizi, aboneliklerinizi esirgemezseniz çok mutlu olurum. Şimdi bütün resmin hızlandırılmış 2 dakikalık versiyonunu koyacağım. Bu dakikaya atlayan arkadaşları baş başa bırakayım. Bir sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın.